Bana bak, ben öyle bir adamım ki bana bir söylersen bin söylerim. Bir söversen bin söverim, bir vursam bin vururum.
Bana bak bana. Ben de öyle biriyim ki bana 1000 tane söylesen dönüp bir defa bile cevap vermem. Bana 1000 defa sövsen dönüp bir defa bile sövmem. Dilimi kirletmem. Bana 1000 defa vursan dönüp bir defa bile vurmam. Elimi kirletmem.
Özür dilerim efendim. İnsanlık alemine böyle büyük bir örnekte bulunduğunuz için size teşekkür ediyorum. Kardeşim, hakkını helal et.
Helal olsun kardeşim. Sen de hakkını helal et.
Helal olsun.
Gelin böyle dergaha gidelim.